Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mini World oynuyoruz ama hayatta kalma. Ben ev yapmayacağım tabii ki de. Şuraya girelim. Burası güzel bir ev. Şurada yatabilirim. Bir şey yokmuş. Beni duyuyor şimdi. Selam. Ne yapmaya çalışıyor ki? Evet. Şimdi birazcık yemek bulma vakti. Neyse ben gideyim yemek bulmaya. Şunları... Acaba şunları kırarsak yumurta yiyebilir miyiz? Ya da atabilir miyiz? Acaba? Dur bakalım. Boşmuş. Oo, elma. Elma mı bunlar? Kiraz mı? Neyse boşver. Şeftali buzdu bunlar. Heh. Bir kiraz alındı. Şunları al hep. Bu ağaç da güzel bir ağaçmış ha. İyi, iyi meyve veriyor. Meyvemiz oldu. En azından. Tamam. İki kirazım oldu artık. Bunları yiyebilirim. Burada altın. Neyse boşver. Azıcık yemek toplayacağım.
Aa! Eve gitmem lazım. Döndüm. Oo, kötü yağmur. Ya yok, evimiz neredeydi? Hay hay. Şurasıydı herhalde. Evimiz. Neresiydi ya? Aha, ha şurasıydı. Evimiz. Lan hepimizin oraya doğru gitmemiz lazım. Allah. Çok ıslandık. Heh, geldik sonunda eve. Eve gir eve. Evet. Kapıyı aç. Ay. Adam güzel yapmış ha evi. Burada üst katı da mı var? Evin üst katına hiç bakmadım ha. Aa, buraya da minik bir yer yaparız. Buraya rampa falan yapacak herhalde. Bir şeyler koyarız buraya da. Buraya da bir şey yapacağız. Neyse. Çok yağmur var ya dışarıda. Ben uyuyorum. Üst kata ne yapıyoruz? Bakın. Arkadaşlar başlık. Arkadaşlar dur, depolama alanı acaba kalmış mı? Tam var. İyi. Uf, bunları. Yani gerçek yağmur yağıyor. Oyunda yağmur yağıyor. Gerçek yağmur yağmıyor. Şuraya baksana. Güzel bir ağaç var. Kalk. Kalksana. Ben ne yatacağım? Aa, dışarı mı çıkıyor? Üste çıkmış. Sen ne yapacaksın ki? Bu neymiş? Canaka yakın Mahmut.
Olur bana belki bir şey yazar. Deprem buradan da geçmiş herhalde. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Bir sonraki partta çekeceğim bunu. Bay bay.